Sevgili Teo Oyun izleyenleri, bugün bir ilk izlenim programıyla sizlerleyiz. Bugünkü ilk izlenim programımızın konu Escape, bir bulmaca oyunu. Steam'den ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Ee, oyunun grafikleri hakkında çok bir şey söyleyemeyeceğim. Tek bir bölümü var çünkü. Start Game deyip başlıyoruz. Ben de ilk defa oynayacağım. Ee, bununla gidiyorum. Şu Space'e zıplıyormuşuz. Tamam, sağ tarafa geldim. İlk level bu. Evet, şuradan zıplayacağız galiba. Evet. Şimdi o yeşil şeye ulaşacağız. Şuradan. Dur bakayım. Hadi. Heh. Şimdi şu turuncu yere ulaşacağız. İlk seviyeler kolay. Bazı kişiler bu oyunun çok zor olacağını söylüyor. Şimdi burada yanacağız bir kere. İnternete bakmıştım çünkü. Hah, şimdi. Burasını geçmek gerçekten çok zor. Oyunun kötü bir şeyi bence, e, istediğiniz zaman, takıldığınız zaman levels kısmına girip ilerleyebiliyorsunuz. Yani bütün seviyeler açık. Ben altıya atlayacağım çünkü bu kadar vakit kaybetmem gerek yok. Direkt yediye geçtim. Evet, mesela oyunun değişik bulmacaları var. Mesela buradaki bulmacada galiba şuradaki yuvarlak işaret tıkladım. Evet. Tıkladığımız zaman buraya giriyor. Yani öyle kolay bulmacalar değil. Yani pek de iyi olduğu söylenemez aslında. Yani böyle canınız sıkıldığında oynayabileceğiniz bir oyun ama kesinlikle uzun vadeli bir oyun değil. Yani böyle canınız sıkılır, bir on on beş dakika vakit geçirmek amaçlı oynarsınız. Kesinlikle uzun vadeli bir oyun değil. Şimdi bu da çok zor bir bölüm. Şuradan orta tarafa geçmeye çalışacağız. İlk önce şuraya basıp evet. Şimdi gene buraya, evet, şimdi oldu. Şimdi bu tarafa geçtik de şimdi bu tarafa nasıl geçeceğiz? Ben bunu da atlayayım. Bunda da çünkü çok vakit kaybederiz. onuncu seviyeye gelelim. Evet, bunu nasıl geçeceğiz? Evet, oyunun değişik bulmacaları var dediğim gibi. Şuradan bir zıplayayım da şuralarda aydınlatayım, bir şeyler var mı? Tıklayayım şuralara, hiçbir şey görünmüyor. Evet, hiçbir şey yok herhalde. Kesinlikle bir şey var da ben bulamıyorum. Şu an bunu da atlayayım ben. Zaten amacım size seviyeleri göstermek. Evet. Şunun üzerine mi atlayacağım? Evet, bunda da hiçbir şey göremedim. Evet, oyunun çok değişik bulmacaları var dediğim gibi. Bunu da atlıyorum. on iki.
Oo, iki taraftan da götürüyoruz. Bunu buraya. Onu da buraya galiba. Evet, evet bunu bulduk. Hepsine değmemiz mi lazım? Bir de şuna değeceğiz herhalde. Evet, bunu da bulamadım sevgili izleyenler. Hemen on dörde geçiyorum. Oo, bizi zıplatıyor. Tamam. Şuradan bir zıplamam gerekiyor ama zıplayamadığım için. Hadi bunu da atlayayım. Oyunun gerçekten zor bulmacaları var ama çok da iyi olduğunu söyleyemem. Yani evet. Ya oyunun bulmacalarının harika olduğunu söyleyemem yani. Ya idareten bile çok da iyi değil. Zaten ücretsiz olmasından belli Steam, çünkü kolay kolay ücretsiz oyun bırakmıyor. Evet, bunun da değişik bulmacası varmış. on yediye geliyorum hemen. Evet, burada da buraları aydınlatacağız. Hepsini aydınlatınca mı olacak? Yok, olmadı. Yani internetten aslında araştırabilirim ama, e, böyle bir oyun için çok da gerek yok aslında. Burada bir renk dalgası var. Aa, geçtim. Oyun gerçekten acayip değişik. Dur ben şu se-, zıpla. Bir oraya değdiği zaman bitecek şu sarı yere de. Nasıl zıplatacağım onları? Dur, siz hepiniz gelin şuraya. Gel. Heh. Evet, bu da bu güzelmiş ama şimdi uğraşmak istemiyorum. Level yirmi bire gelelim. Evet, şimdi şuraya şuraya bir gelince ekran mı kararıyor? Evet. Şimdi yirmi iki. Tüm seviyeleri gösterip size çıkacağım. Retry. Bir de deneme hakkımız yokmuş bu seviyeyi. yirmi üç. Bence oyunun bu yönü kötü. Oo.
E şuradan bir zıplat beni hadi. Şuradan mı zıplayacağız? Yok. yirmi üçü de atlayalım. Buradan nasıl geçeceğiz ya? Aa, bu, bunda bir şey yokmuş ya. Öyle kandırmacıları var oyunun. Bakar mısınız? Çok direkt. Canımı sıkıyorsun. Ah be, olmuştu bu sefer. Hadi zıp. Ya. Of, bu sefer olmuştu aslında da. Bunu da atlayalım daha fazla canım sıkmadan çünkü klavyeyi falan kıracağım. yirmi yedi. Evet, burada da bunu takip ediyorum. Heh. Evet, yakalamaya çalışıyorum, bir türlü yakalayamadım. Şimdi yirmi sekizinci level. Oo, burada da bir şey var. Hiç düşmüyoruz. Şimdi. Evet, orada da yükselmeye çalışıyoruz. E, yirmi dokuzuncu seviye. Evet, bunu da anlamadım. otuz. Son beş seviye. Oyundan da gerçekten sıkıldım. Evet, bunun da mantığı buymuş. Tamam. Oo, gel, gelmeden gidelim. Evet, bunda da bir daha deneme hakkımız yokmuş. otuz iki. Evet, bunu da anlamadım. Son üç seviyemiz. otuz üçüncü seviye. Bunu da anlamadım. Son otuz dört. Kapalı bir kutudayız. İttire ittire gidiyoruz. Evet, ha, şuradan da ittireceğiz. Şimdi iki kere daha, bir kere daha ittir. Evet, şimdi sağa doğru gidiyoruz. İşte Bu seviyeyi de pek geçemedik. Evet, geçemedik bunu da. Son seviyeye bakalım. otuz beşinci seviye. Bunda da herhalde böyle üstten üstten atlayacağız. Evet, yazılar çıkıyor. Escape oyununun sonuna geldik. Sizinle başka bir oyunda görüşmek üzere. Şimdilik.